T V kırk bir izleyenleri, bu hafta da size birbirinden komik videolar hazırladık. O zaman İnternet Faresi başlasın. Müzik ruhun gıdasıdır, bize eşsiz duygular yaşatır. Ama yine de sizleri gıda zehirlenmesine karşı uyarıyoruz.
Bağlama çalan babasının kucağında ona eşlik etmeye çalışan küçük çocuğun bir anda kendini kaptırarak şarkı söylemeye başlaması izleyenleri kahkahaya boğuyor.
Naz eyleme lan olur, nazına kurban oldum.
Sesin gidiyor ya.
Naz eyleme
Video çekerken internet.
bana olur, nazına kurban
Ay mekan
oldum.
Eğlenmek için aslında çok paraya ihtiyaç yoktur. Bakın bu Rus işçiler nasıl eğleniyor.
Eğlenebilmek için lükse ve çok paraya ihtiyacınız yok. Bakın Rus işçiler kendilerine eğlence aracı olarak ne seçmişler.
Сама не видно нихуя. Я думал, кого-то нету.
Şimdi ekranlarınıza bu nasıl karpuz yemek dedirten bir video gelecek. Çok şaşıracaksınız, çok.
Karpuzdan şekiller yapanını gördük, dilim dilim yiyenini, suyunu içeni ve hatta Diyarbakır karpuzuna bebek oturtanı bile gördük. Ama karpuzu bu şekilde yiyeni görmemiştik.
Elektriğe kapılmış gibi halay çekiyor tabiri adeta gerçek olmuş. Bakalım siz ne düşüneceksiniz?
Bir dönemin modası elektrik bugi dansını birçoğumuz biliriz. Hatta bu dansı yapmışlığımız bile vardır. Ancak elektriğe kapılmışçasına halay çekmek bu dansın bir uzantısı değil.
Nasip olmaz her bir kula, kutsaldır çünkü o forma. Taraftar olmak tuttuğun takımın renklerine gönül vermektir. Adeta yeşiline siyah olmak gibi. Şimdi izleyeceğiniz videodaki taraftarsa bakalım hangi takıma gönül vermiş.
Tuttuğunuz takımın renklerine gönül vermektir taraftar olmak. Bu taraftarın hangi takımı tuttuğu ise büyük bir gizem.
Hayvanat bahçesine gitmek çocukları çok heyecanlandırır. Bakalım burada yaşanan hangi olay bizim programımıza konuk olmuş.
Hayvanat bahçesindeki hayvanlarla çocukların bu komik iletişimi gözlerinizi yaşartacak. İşte çocukların hayvanat bahçesindeki bazen güldüren bazen de korkutan anları.
Yeah, he's smiling at you.
Yeah, there he is. Oh my gosh. That is.
<laughs> What is he doing? Don't don't put your tongue on it for real, okay?
That's so neat. Oh, wow, he's really playing.
Oh, oh, oh. I can't fight. Oh, that's cute.
Şimdi ekranlarınıza yanık sesleriyle şarkı söyleyen minik öğrenciler gelecek.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çöpe atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Çocukken hepimiz severdik şarkı söylemeyi ve hepimiz sesimizi güzel zannederdik. Bir de bu işe kendimizi kaptırmışsak eğer değme sanatçıya taş bile çıkartırız.
Bayanam, ben belalıyım ben bayanam. Gözlüğüm toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Hmm, maskara aşkım maskara, yirmi dört seni maskara, yallah seni durma. Haydi uçur beni buradan hey anam. Tekidin tur dönüyor Hey anam, bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor. Hmm, maskara aşkım maskara, kim tutar seni maskara, tutar seni torba. Haydi uçur beni buradan, bana ne bana ne, şimdi duracağım, bana ne bana ne, şimdi öpeceğim nerelere.
Musa peygamberin yüzyıllar önce denizin ortasından yürümesinden sonra insanoğlu koşmayı başardı.
Suyun üzerinde koşan bu adamlar adeta suya dokunarak koşuyorlar. Gücünün yettiği hızla koşan bu adamlar bakın neler yapıyor.
Yapılması zor ama imkansız değil. Siz yine de denemeyin.
Bu görüntülerde gerçekleştirilmesi bir hayli zor olan hareketlerin ne kadar da ustaca yapıldığını görüyoruz. İşte dünyanın en iyi, en mükemmel hareketleri.
Heart in my mouth, but my head in the clouds, yeah. I can feel it rising. Bound to the earth, but we could ascend, yeah. I'm realizing I feel both feet lift off the ground. I can levitate with every chord that plays. I close my eyes and levitate.
Sizce kaplan evcil hayvan gibi evde beslenir mi?
Evcil hayvanlar hangileridir diye sorsak, kedi, köpek, kuş diyebileceğinizi duyar gibiyiz. Peki ya kaplan sizce evde beslenebilir mi? Beslenirmiş, işte buyurun o görüntüler.
Like a massive projection of what was going on at the beginning of everything. The universe was uneven or funny at the start, and that unevenness has evolved into the different parts of the universe we see today.
<laughs> It hurts when he licks the head. Doesn't feel very good.
That may not sound that important here, because there's more matter here. A galaxy is going to form here, and we're going to live here. And there'll be nearly empty space here. Like
Kaplan beslemek demişken bu arkadaşımız da kendine sadık dost olarak bir kutup ayısı seçmiş.
Köpeğiyle ve kedisiyle oyun oynamayı sevenimiz çoktur. Şimdi izleyeceğimiz videodaki abimiz hayvan sevgisi o kadar büyük ki oyun arkadaşını da iri hayvan gruplarından olan kutup ayısı olarak seçmiş.
Piyano çalmak hiç bu kadar sıra dışı olmamıştı. Şimdi ekranlarınıza ilginç bir video geliyor.
Piyano sesi güzel, dinlemesi zevkli bir müzik aletidir. Genelde uzun parmaklı, narin elli ve müzik kulağı olan insanların çaldığı bir enstrüman olarak bilinir piyano. Ama şimdi izleyeceğiniz video bu düşüncenizi tamamen değiştirecek.
Bir ayıdan insanlık dersi almak bizleri çok utandıracak.
Je prišel k vrano?
Ne, po moje prišel, a ja, po vrano?
Ja.
Je pa zagrabil. Ne, se boji, glej, kako je skočil.
Aha.
Kaba saba bir hayvan olarak bilinir ayılar. Hatta ülkemizde şöyle bir tabelanın olduğu bile söylenir. Dikkat, taş düşebilir, ayı çıkabilir. Saldırgan olduğunu düşündüğümüz ayılar yeri geldiğinde bize insanlık dersi veriyor.
Miha ga tista vrana, glej. Glej, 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 kako jo je zagrabil. S šapo, glej.
Saj snemam, veš.
Evo jo, in jo je. Čavsnil. To je en udarec s šapo. Kaj bo? To bo pa kar pustil. Zdaj ne vem, a jo bo potamanil ali jo je samo izvlekel pol na reko.
Bir yoğurt kovası ve iki yaramaz çocuk. Sonuç mu? Buyurun efendim.
İzlerken biz derdine düştük, nasıl temizlenecek oralar diye. Evde yoğurt savaşı yapan iki kafadar.
Kaçma kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya.
Be çocuğum bu ne abi? Bu ne abi oğlum?
Sana atıyor.
Şşş, şş, ben diyorum oğlum. Ay ağladım vallahi, gözüm çıktı ya. Şuraya bak ya. Oğlum yeter ama. Ay.
A T V ile suyun üzerinde gitmek hayaldi, gerçek oldu.
Gölün bir karşısından diğer karşısına A T V ile geçen sürücü resmen fizik kurallarına meydan okuyor.
Hayatın her anında gülmek hepimizin hakkı. Bakın lösemi hastası bu çocuk hayata nasıl bağlanmış.
Lösemi hastası çocuğun hemşirelerle olan eğlenceli dansı sosyal medyada tıklanma rekorları kırıyor. Bu güler yüzlü ve moral veren hemşireleri biz de internet faresi olarak içten kutluyoruz.
Aqui, ó. Aqui, ó.
Keçi gibi inatçı derler ya hani, işte bakın o keçiler nasıl da inatçıymış.
Keçilerin inatçılıkta çığır açan bu görüntüleri izleyenleri şaşkına çeviriyor. İnatçı keçiler vazgeçmek nedir bilmiyor.
You are not the special one. Now that you are gone, is it over for you? Over for you. I don't even have to cry, and I'll tell you why. There is nothing to lose, nothing to lose. Tell me why do you call me now? And I have to believe, I don't know how. Is it true that I find it all in you? Is it true? Loving me is what you do. 'Cause I need.
Motosporla yapılan görsel bir şölen. Hem vay be diyeceksiniz hem de bayılacaksınız.
Bu motor gösterileri izleyenleri büyülüyor. Kanatları olmadan uçan bu adamlar yer çekimine adeta kafa tutuyor. Ancak her zaman motorcular değil, yer çekiminin de kazandığı oluyor. Anlık bir hata kazaya neden olabiliyor. İşte motospor ve görsel şölen bir arada.
You will never get to me. What can be done, I do myself. What's right, what's wrong? What's losing control? What's right, what's wrong? No one about to break. What's right, what's wrong? What's losing control? What's right, what's wrong? No one about to break. Face the fact, no escape, can you step to this? Face the fact, no escape, can you step to this? Face the fact, face the fact, ripping me into pieces. Face the fact, no escape, can you step to this? Face the fact, no escape, can you step to this? Face the fact, face the fact, ripping me into pieces. Face the fear in front of me, I see the image of myself. My blood runs deep, betrayed for me. A soldier's heart repairs himself. What's right, what's wrong? What's losing control? What's right,
Sizler için hazırladığımız videoların sonuna geldik. Haftaya yine İnternet Faresi'nde görüşmek üzere. Bizi özleyin.